Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sporcuların daha çok yaşadığı, belki fark ettiği, belki de fark etmediği bir rahatsızlıktan bahsedeceğim. Buna rahatsızlık demek doğru mudur? Ben spor hekimi değilim ya da spor fizyoterapisti de değilim. Ama sadece bir sporcu olarak başıma gelen bir durumdan bahsedeceğim. Çünkü yaşadığımda çok büyük bir korku yaşadım ya da e, bilinmezlik vardı. Çünkü bunu bilen bir ekiple değildim ama çok iyi bir doktorum vardı. Bana bu konuda çok destek verdi. E, ve bu süreci atlattım. <laughs> Atlatmam yıllar aldı. Yine yaşayabilir miyim bilmiyorum. E, ama nasıl baş ettim, nasıl e, belki de çözdüm diyebilirim. Çözdüm mü bunu da bilemiyorum. Nedir bu durum? E, spor sonrası yaşanan C K yüksekliği, yani kreatin kinaz yüksekliği. Bu nedir? E, spor sırasında vücut kaslarınızı yıkar. Kasların yıkım ürünü kreatin kinazdır. Bu da böbreklerden süzülür ve böbrekleri tıkayabilir. Böylelikle de böbrek yetmezliği yaşayabilirsiniz. Anlattığım <laughs> zaman çok korkunç görünüyor. Hakikaten yaşadığımda da ben de çok korkmuştum. Ee, daha önce hiç spor yapmadım. Ama iki bin on beş yılında eşimin de sporcu olmasından dolayı e, CrossFit'e başladım. CrossFit'i tam anlamıyla yapabiliyor muydum? Hayır, hala bir yoldayız tabii ki de. Ama düzenli egzersizlere başlamış oldum. O dönemde bir sıkıntı yaşamadım. Evet, herkes ilk spora başladığında işte çok yorgunluk, elimi kolumu kaldıramıyorum, öldüm, bittim. Belki o dönemde de C K'larımız yükseldi ya da hiç yükselmedi ama baktırmamıştık bir şekilde. Ve sonra düzenli egzersize devam ettiğinizde bir şekilde o ağrılarınız, kas kramplarınız daha azalıyor. Ne zaman sporu bırakıyorsunuz, tekrar başlıyorsunuz, tekrardan e, şiddetli kas ağrıları yaşayabiliyorsunuz. İşte en basiti, <laughs> bazen evde hiç spor yapmıyorsanız bile biraz squat yapayım, oturayım, kalkayım, azıcık biraz hareketleneyim dediğiniz noktada ertesi gün ay oturamıyorum, kalkamıyorum, etlerim kesilmiş diyebilirsiniz. Bunlar aslında kasın yıkım e, belirtileri, evet diyebiliriz. Ama bu yaşadığım durum daha farklı bir durum. E, ben iki bin on beşten e, neredeyse iki bin on sekize kadar e, CrossFit yaptım. Hatta hamileliğimde de yaptım ama o zaman da kan değerlerime baktırıyordum ama hiç C K yüksekliğini e, görmemiştim diyebilirim. Bu durumdan biraz size bahsettim ama nasıl çözüme kavuşturduğumu daha önce hiç konuşmamıştık sanırım.
Yıl iki bin on sekizde ve ben çok yoğun bir stres yaşıyordum. İş hayatım tam bir kaostu, ee, ve ben o kaostan bir türlü çıkamıyorum. Çok büyük bir yetmezlik yaşıyorum. Ee, yöneticiyim ve durumu çözemiyorum. O dönem evet daha iyi beslenemedim. Yani ben biraz stres yoğunluğum artarsa çok beslenemem, e, yemek yiyemem, iştahsızlık yaşarım e, ve düzenli de egzersizleri yapamıyordum. Ve bir gün e, antrenman yaptım. Herhalde cumartesi günüydü. Sonra çarşamba günü gibi e, hafta sonuna doğru bir üç gün sonrası diyebilirim. Çok aşırı halsizlik, böyle elimi kolumu bir yere koyamıyorum. Ee, işte, e, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Arkadaşımın doğum günü vardı, oraya gitmiştim. Böyle kafamı koyup uyumak istiyordum. Hani belirti olarak belki aklınızda kalabilir. Ertesi günde idrarımda yanma vardı. Çok sık idrar yolu enfeksiyonu geçirdiğim için aa dedim yine idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorum herhalde. Ve idrarımın rengi açık kola rengindeydi. Yani biraz koyuydu. Belki buna dikkat ediyoruz. Ben <laughs> sağlıkçıyım, ben bile dikkat etmiyorum. Hani aa bu buna işarettir demedim hiçbir zaman. Ee, sonra dedim ki nasıl olsa elimizin altında sağlıkçı olarak çalışıyorum. Bir kan vereyim, bir idrar vereyim. Ve e, kan ve idrar testlerini verdim. Ve C K değerim, kreatin kinaz değerim on bin çıktı. Normali herhalde yani bazen yetmişler elliler bile çıkıyor. Onlar normal değerde ve benim, e, kandaki düzeyim on binleri bulmuştu. E, buna, e, tıp dilinde rabdomiyoliz diyorlar ve böbrek yetmezliğine giriyordum. Akut böbrek yetmezliğine giriyordum. E, ve bunu anlamadım. Maalesef ki anlamadım. E, ta ki kan testlerimi yaptırıp idrar testlerimi yaptırınca e, ve antrenörümle konuştum, eşimle konuştum. Hemen bir nefroloji doktoruna git dediler. Ve nefroloji doktoru hemen bana yatış verdi. Dedi ki, e, böbreklerin, e, hasar görebilir. Bu yüzden seni kontrol altına almamız lazım. E, bu değeri kanda düşürmemiz lazım. O yüzden, e, sen, sana yatış vereceğiz. Ve ben bir haftaya yakın hastanede yattım. E, kanımda bu değer yükseldiği zaman dediğim gibi böbreklerden süzülüyor ve böbrek kanallarını tıkayabiliyor. Ve her yükseklik böbreğe bir o kadar, em, hasar veriyor. Belki ilk seferde böbrek yetmezliğine girmiyorsunuz ama bir daha, bir daha, bir daha, bir daha yaşadıkça böbreklerinizin hasarı kalıcı hale gelip böbrek yetmezliği yaşayabilirsiniz. Bu yüzden de, ım, bana doktorumun açıkladığı bu şekildeydi. E, ve spor yapmayı seviyorum. E, ne olacak? E, o kadar tatlı bir doktorum var. E, dedi ki bu yaşanabilir. E, stres anında yaşanabilir. Kas hastası olabilirsin. Ya da, e, genetik bir hastalığın olabilir. Ya da sadece bu dönemde yaşadığım bir durumda olabilir. Ne yapacağız? Spor yapmayacak mıyız?
Tabii çevremdeki herkes ay kilon iyi, ne var sanki yapma, tamam bırak sporu. Ama doktorum şunu dedi, e, ağır spor yapma, ağır e, egzersizler yapma. E, bir de biraz ara ver. Sonra e, ufak ufak başla, bir anda ağır başlama ve bir bak kendine dedi. Sonra ben e, altı ay spor yapamadım ama içim içimi yiyor. <laughs> Şimdi sporcular beni anlayacak. Geçen hafta içinde de böyle birisi vardı yine klinikte, sporcu e, sakatlanmış ve spor hayatını hemen düşünüyor. Evet, ben e, atlet değilim. E, profesyonel e, yarışan bir sporcu değilim ama spor hayatınıza girdiğinde e, spor yapma kelimesi çok ürkütücü. E, yapmama <laughs> gibi bir lüksümüz yok. Yani ben spor yapmadan duramadım. Yapmak çok istiyorum. Çok eksikliğini hissediyorum. Çok hantallaştığımı hissediyorum. Toksin atamadığımı hissediyorum. Ee, ve altı ay sonra e, ufak ufak egzersizlerle başladım. Ve tekrar kan değerlerime baktırdım ve tekrar on binleri buldu. Hadi başa sardık. Tekrar hastane süreci e, ve böbreklerim tekrar e, risk altına girdi. Doktorum dedi ki her yaşadığın yükseklik e, böbreğini ufak ufak e, yaralayacak dedi. Ve bırakamıyorum sporu. Devam. altı ay bir daha ara verdim. Üzerine bir sene geçti tabii ki rahatsızlığımdan. Hadi biraz biraz deneyeyim. Ufak ufak egzersizleri biraz biraz denedim. Ee, biraz yoğunluğa geçtiğimde tekrar sürdüm. Tekrar yükseldi. Spor yapamıyorum. Yaptığım an vücudum kaslarımı yıkıyor. Ve ben e, kan değerlerim yükseliyor. Kandaki işte kreatin kinaz yükseliyor, C K yükseliyor ve böbreklerim zarar görüyordu. E, ne yapacağım? Duramıyorum. O dönem yogaya başladım işte. E, bu süreci birazcık size bahsetmiştim geçmiş videolarda. E, yogaya başlamamla ufak ufak evde e, beni <laughs> kesiyor muydu? Yani açıkçası yoğun ağırlıklı egzersiz sonrası yoga tabii ki çok e, insana illaki yine yüksek ağırlıklı antrenman özlüyorsunuz. Ama yoga sürecinde de şunu gördüm. E, kendi pratiğimi kendim yapabilme. Matın başına geçtiğimde kendi egzersizimi kendim planlayabilmek istedim. Ve böylelikle de yoga eğitmenliğine başvurdum ve Zeynep Hoca karşıma çıktı. Zeynep Aksoy Reset. Mindfulness dergisinde bir yazısını okudum ve uzaktan eğitimle bir yıllık bir modülden bahsediyordu. Ve içinde çok güzel bir eğitim pane-, paneli var. Yani bir sürü e, kurslar var o e, eğitim e, topluluğunda.
Zeynep Hoca'yla uzmanlık eğitimine katıldım ve fasyayı öğrendim. E, fasyadaki dönüşümü öğrendim. Bunlardan size uzun uzun belki bahsederim. Ama işin özünü anlatmak istiyorum. E, ne zaman ki Yin Yoga'ya başladım, yoga yapmaya başladım. E, vücudumdaki dönüşüm ve bu rahatsızlık daha çok düzene girmeye başladı. Bu senenin başında diyebilirim, yine de başlayalı biraz oldu, bir altı ay oldu sanırım. Artık antrenman yapıyorum ama araya e, mesela bir gün antrenman yapıyorsam bir gün ya da iki gün yoga yapıyorum. Haftada üç gün minimumda crossfit antrenmanı, iki, üç, dört günde e, yogayı koyuyorum. Böylelikle sanırım e, kaslarım oksijenlenebiliyor, dolaşım rahatlıyor e, ve e, hiç C K yüksekliği yaşamıyorum. Yani kas yıkımı yaşamıyorum. Şimdi antrenmanı yapıyorum bu altı aydır. E, araya dediğim gibi yogayı koyuyorum, yin yogayı koyuyorum ve kan değerlerime baktırıyorum ve C K'm hiç yükselmiyor. Düzeni böyle koydum, böyle kurdum. Neden? Çünkü dediğim gibi sinir sistemim, e, kasın kanlanması, oradaki toksinlerin atabil-, atılabilmesi, oksijenlenmesi, e, sağlam lenfatik dolaşımın rahatlaması olduğu için, e, kas yıkımını yaşamıyorum, daha az yaşıyorum. Bunun yanında, e, şunu yadsıyamam, hep korktuğum için, e, evet kilo da aldım, kilo da vermek istiyorum ama öğünlerimi hiç küçültmüyorum. Spor yaparken beslenmeme, özellikle protein alımıma, e, günlük beslenme rutinime çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ben, e, dediğim gibi biraz moralim bozulsun, hemen iştahsızlık yaşayıp yemek yememe huyum vardır. Ama antrenman yapacaksam hayır diyorum, bugün yemeğini ye, muhakkak yemelisin, sabahını ye, öğleni ye. Çok mu yiyorum? Ye, yemeye devam et. Tabii benim çokum, e, size belki bu detoks programında biraz daha açarım ve, e, öğünlerimi paylaşma fırsatım olur. E, hiçbir zaman kaçırmam, hiçbir zaman, e, bir besine ya da paketli gıdaya düşmem, basit karbonhidratlara düşmem. Her zaman zaten dikkatli öğünler hazırlarım. O yüzden çok yeme belki de benim için problem oluşturmuyor. Ama çok yaktığım için de şu an C K yüksekliği yaşamıyorum. E, ve, e, böylelikle spor yapabiliyorum. Belki, e, kan değerlerinize baktırdınız.
Ve böyle bir şeyle karşılaştınız. E, C K yüksekliği sizin için karşınıza böyle bam diye düştü ve spor hayatınız bitti. E, belki de hiç baktırmadınız ve bunlardan bir habersiniz. Belki yükseliyor ama farkında bile değilsiniz. E, ama bunu yaşadıysanız eğer ve çok korktunuz, e, spor hayatınızın bittiğini düşündüğünüz olduysa belki bu video size e, bir örnek olur. E, sadece benim yaşadığım şeyler üzerinden. Çünkü bununla baş etmek için çok yıllar geçti. E, belki de üzerinden şimdi konuşuyoruz. iki bin on sekiz, e, neredeyse altı sene olacak. E, tabii bu süreç beni yoga ile tanıştırdı. E, yogada derinleştim, e, uzmanlığını aldım. Kendi pratiklerimi kendim yapabiliyorum. Aralara yogayı koyabiliyorum. Aynı zamanda yüksek yoğunluklu antrenman yapabiliyorum ve fit kalabiliyorum. Ee, inşallah sizin için de e, güzel bir süreç olur ve kontrol edilebilir bir süreç olur. Yin yogayı nasıl yapıyorum? Yogayı antrenmanlarımın arasına nasıl koyuyorum? Size fasya ve e, yin yoga e, üzerine de bir e, sohbet çekmek isterim. İnşallah yeni videolarda bunlardan da bahsederiz. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Lütfen yorumlara eğer yaşıyorsanız bunları yazın e, ve birlikte paylaşalım. E, Görüşmek üzere.